Anadolu'nun Sesi programından hepinize sevgiler, saygılar sevgili seyirciler. 126 ülkeye Anadolu'nun güzelliklerini yansıtmaya devam ediyoruz. Ben Mehmet Destan Ozan. Bu hafta sizlere Bayındır'dan sesleneceğim. İzmir Bayındır'da süt üreticileri problem yaşıyor. Bu problemleri BAYINDIR Ziraat Odası Başkanımız ve oradaki üreticilerimizle konuşacağız. Daha sonra da İzmir Bayındır Süt Üreticiler Birliği Başkanımızla röportajımız olacak. Bizi seyrediyorsunuz. İkinci bölümde İzmir Bayındır'dan sonra Kütahya'ya geçiyoruz. Kütahya'nın Altıntaş ilçesinde Kütahya İli ve İlçeleri Kırmızı Et Üreticiler Birliği olarak Kütahya genelinde başlattığımız başarılı ve aynı zamanda kazançlı hayvancılık eğitim seminerlerinin çalışmaları var. Sonra da Dumlupınar'ın Hamurköy'üne geçerek Dumlupınar İlçe Tarım Müdürlüğü, Dumlupınar Halk Eğitim Merkezi ve Kırmızı Et Üreticiler Birliği olarak yaptığımız kazançlı hayvancılık seminerinden, eğitiminden görüntüler getireceğiz. Tabii bu seminerlerimiz Kütahya Kırmızı Et Üreticiler Birliği olarak bu dönemde kış boyunca tüm ilçelerimize devam edecek. Bu çalışmalarımızda bizlere destek olan tüm Kütahya'daki ilçelerimizdeki Ziraat Odası Başkanlarımız, Gıda Tarım Hayvancılık İl ve İlçe Müdürlerimiz ve aynı zamanda Halk Eğitim Müdürlüğümüze de teşekkür ederek programımıza başlıyoruz. Bizi seyretmeye devam ediyorsunuz. 3 bölümden olacak programda siz de tüm Türkiye'de kendinize ait güzel şeyler bulacaksınız.
Birliğim var, dirliğim var, benim de bir bildiğim var. Birliğim var, dirliğim var, benim de bir bildiğim var. Hatır sordu, dert dinledi, birliğim var, dirliğim var. Hatır sordu, dert dinledi.
İzmir Bayındır'dayız sevgili seyirciler. Bu bölgede fedakar çiftçiler ürettikleri sütleri Türkiye piyasasına soğuk zincir olarak temiz bir şekilde sunuyorlar. Ama onlar bugünlerde çok üzgünler. Çünkü sattıkları sütün fiyatı birden aşağı düşmüş. Özellikle aldıkları yemin fiyatı da yükselmiş. Yani burada bir ters orantı var. Süt aşağı düşerken yem fiyatları yükseliyor ve perişan haldeler. Bu güzel insanların sesi olmak için de Ziraat Odası Başkanı bizi buraya davet etti. Biz de hiç sansür koymadan onlar ne söylüyorsa buradaki problemi ekran başına getiriyoruz. Yanımızdaki çiftçilerle en gencinden başlayacağız. Daha sonra da Ziraat Odası Başkanı bir tespit yapacak, bakalım neymiş burada. Efendim merhabalar, tanıyalım sizi.
Şevki Aksu, süt üreticisiyim. 70 baş hayvanım var. 2008'de bir kriz yaşadık. 60 baş olan hayvanımızın 30 tanesini kesime gönderdik. Ve şu anda da bir kriz yaşıyoruz. Ben bu mesleği iş olarak görmüyorum. Yani üçüncü kuşak bir hayvancıyım. Üçüncü kuşak olmama rağmen bu işi meslek olarak görmediğim için bırakma aşamasına geldim.
Bugün bu kriz devam ederse hayvanımın yarısını kestireceğim veya hepsini kestireceğim. Kendimi bir sanayide bir yerde bir iş olarak arama aşamasındayım. Kendimi ve çoluğumu çocuğumu bir iş sektörüne geçmesini sağlayacağım bu şekilde. Yani ilerimi mecburiyet var, ilerimi göremiyorum.
Bir mecburiyet var diyorsun.
Çünkü fiyat düşüklüğü var.
Evet, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, sizi tanıyalım.
Mehmet Salih Özay, ben de üreticiyim. 35 baş hayvanım var. Ben bu sütü 1 lira 15 kuruş diye güvenerek kredi çektim. Biz kredileri ödememez hale geldik. Sayın Bakanımızdan bir destek bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Evet. Hemen buradan devam edelim.
Abidin Çelik, üreticiyim. 40-50 baş hayvanım var. 15-20 seneden beri bu işi yapıyorum. Ailecek yapıyorum. Şimdi biz bu şartlarda bu hayvancılığı nasıl götüreceğimizi kara kara düşünüyoruz. Hadi bırak bizi, çoluğumuz çocuğumuz ne yapsın? Nereye gitsin? Bu süt fiyatları buradan düşürdüğü halde rafta neden düşmüyor? Rafta neden düşmüyor? Et fiyatı bizde düşüyor, rafta düşmüyor. Televizyonda çıkıp bağırıyorlar ki bonfilenin kilosu 120 bin lira. 120 bin lirayken biz 28 bin, 22 bin lira, 23 bin liraya kara zorlanan hayvanları kestiriyoruz. Ha bizdeyken keriz malı, onlara girerken sanayi malı oluyor. Süt fiyatı. Süt fiyatının maliyeti 990 kuruş bizde. Onlara girerken 2 lira, 3 lira alan arkadaşları görüyorum. Bir sütün kilosunu siz kaç paradan sattığınız zaman bize soruyorlar. Biz 800-900 lira dediğimiz zaman ya biz 3 liradan alıyoruz, biz 2 liradan alıyoruz. Bu insanlar nasıl yesin? Ha ben buna karşıyım. Bizden düşüyorsa madem ki versin millet yesin. Rafta da düşürsün millet yesin. Biz bunu demek istiyoruz değil mi? Bunun için uğraşıyoruz. Millet yesin, sürüm yapsın. Yok. Peynir fiyatı düşmüyor. Ayran fiyatı düşmüyor. Et fiyatı düşmüyor. Sadece bizde düşüyor. Madem ki onlar da düşürsün, vatandaş yesin.
Evet, gerçekten sorunlu bir durum.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi başkanım tabii bir arkadaşımız böyle giderse tarım mesleğini biz bir meslek olarak görmüyoruz, güvencemiz yok. Artık üçüncü kuşak olarak başka işe başvuracağız dedi. Diğer bir üreticimiz kredi borçlarımızı biz güvenerek para kazanır umuduyla sattığımız süt 85 kuruşa düştüğü zaman maliyetini kurtarmıyor. Kredilerimi nasıl ödeyeceğim dedi. Diğer bir arkadaş da aslında çiftçilerde çok güzel tespit yapıyor. Benim sattığım süt 3 liraya rafta satılırken, peynir olarak daha yükseğe satılırken nedense nasıl sanayici zarar ediyor diye güzel de bir hesap yapıyor burada. Siz neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle çiftçilerim adına Köy TV'ye hoş geldin diyoruz. Bize bu imkanı sağladığınız için. Şimdi çiftçilerimizin hepsini dinledik. Sorunlarımız 3 aşağı 5 yukarı. Herkesi dinlesen herkesten ayrı ayrı bir dert çıkacak. Şimdi çiftçi en zor kazanan meslekten bahsediyoruz. Çiftçiyiz biz, üreticiyiz. Şimdi Arkadaşım dediği gibi bizim sütümüz 85 kuruş. Şimdi Sayın Bakanımız Süt Konseyi'yle birlikte bir açıklama yaptılar. Fiyat 1150 lira dedi. Ve ama bunların hiçbir tane sanayici bunlara uymadı. Çünkü neden? Şu an aldığımız duyumlara göre peynir yapmanın zamanı. Dışarıda rafta fiyatı düşürüp onlara uygunluk yapamayacak. Burada kim var? Köylü. Vurun köylüye, abalıya. 85 kuruş, 80 kuruş, arkasında hiç kimse yok. O yüzden bizim buradaki tek sıkıntımız sanayiciler. Sanayici, sanayici, sanayici. Sanayici para kazanmıyorum diyor, ikinci bir fabrika yapıyor. Para kazanmıyorum diyor, üçüncü bir fabrika yapıyor. Veya ne bileyim rafta marketlerini, zincirlerini daha çok uzatıyor, büyütüyor. Onlar daha bir başka büyüyor. Ama biz olduğumuz gibi çiftçi. İşte bankaya borcumuz, kredi borcumuz, etin fiyatı. İşte az önce çektiğimiz görüntülerde de göreceksiniz. Çiftçinin hali perişan. Yani biz villalarda falan oturmuyoruz. Ayağımızda çizmeler, yaşadığımız, hayvan sağımı yaptığımız işletmeler belli. İşletmelerimiz bitik halde. Bir veterinere aylık benim sadece 10 tane hayvanım varken ben 2 milyar lira veriyorsam 70 baş hayvanı olan veterinere kim bilir kaç para veriyor. Ya buna benzemez bir sürü sorunlar var ortada. Ama hiç kimse bu olaya sahip çıkmıyor. Çiftçi sahipsiz. Biz burada çiftçinin sesi olmaya, bu sorunları dile getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Genel başkanımız olsun, bakanlarımızla Süt Konseyi'nin yaptığı görüşmelerden hep olumlu yanıtlar çıkıyor. Ama sanayide inanılmaz bir şekilde bir direnç var. Çiftçiye karşı bir direnç var. Yoksa devlete veya başka bir yere değil. Sadece çiftçiyle oynuyor. Çünkü en savunmasız olan kim? Çiftçi. Şunu söylemek istiyorum. Büyük firmalara.
Evet.
Şimdi sütün yemin çuvalını az önce de dedi. Sayın Bakanımız dedi ki yemdeki KDV oranını %1'e düşüreceğiz. Bir defaya mahsus aldık değil mi arkadaşlar?
Bir defa yapmaz, bir defa yapmaz.
Bir defaya mahsus biz ucuz yem aldık. Ama ertesi gün hemen sanayici bu KDV oranında yeme zam yaptı. Devlete karşı. Şimdi sütte de 1 milyon 100 lira dedik. Sanayici 850 bin liraya çekti.
Süt alanlar aynı zamanda yem mi veriyor size?
Evet. Şöyle bir şey var.
Mecbur mu tutuyor bir de yani?
Mecbur tutuyor. Aradaki sütçü dediğimiz, burada tabir ettiğimiz arkadaşlar var. Süt yemini bizden alırsan diyor, senin sütünü alırım diyor. Hem de bize süt yeminin çuvalı 21 kalori dediğimiz yemin çuvalı dışarıda 44 milyon lirayken sütçü bize 55 milyon liraya veriyor.
Yani 10 TL fazla para veriyor.
Ya 10 liranın üstünde fark var ve mecbur tutuyor. Savunacak bir şey yok. Ne bakanı dinliyor sanayici ne. Ama bak şu sanayicilere şuradan bir uyarım var. Sanayiciler, ey sanayiciler bizi kızdırmayın. Gerekirse yem vermeyiz. Hayvanlarımıza yem vermeyiz. Sütü düşürürüz 10 kiloya.
Hayvan sadece yaşamını sağlar.
Hayvan sadece yaşamını sağlar. Biz de size süt vermeyiz. Bizim çiftçiye zaten kazanmıyoruz.
Zaten kazanmıyoruz.
Bizim üstümüzden bir elinizi çekin ya. Arkadaşım çok güzel tespit yaptı. Kardeşim biz süt 10 milyon lira olsun, millet 20 milyon lira içsin gibi derdimiz yok. Biz üreten kesimiz. Biz efendi kesimiz. Biz istiyoruz bizim yaşam alanımız kadar bize para sağlansın. 1 milyon 150 olur, 1 milyon 200 olur. Ha sütün bu arada bize maliyeti 950 bin lira. Biz şu an 800 bin lira, 900 bin lira süt sattık mı bu bizim sonumuz olur. Yani 2008'deki yaşadığımız krizin aynısı. Ne olur? İneklerin hepsi gider. İnek bittiği zaman süt biter, dana biter, et biter, her şey. Zincirleme ve bir dişlidir bu. Siz bizi yok ederseniz ülke ekonomisine zarar verirsin. 3 milyar doların üstünde ihracat yapıyoruz biz. Günah değil mi? Bu benim Türkiye'min parası değil mi? Türk çiftçimin parası değil mi? Bizden alınan vergilerle alınmıyor mu paralar? Bizi desteklesinler. Sanayici, eğer biz olmazsak sanayici olmaz. Sanayici Mercedes'le, Audi ile falan gezemez. Bak bizim altımızın hepinde ayakkabıyı zor buluyoruz biz. O yüzden sanayici çiftçisine sahip çıkmak zorunda.
Evet. Başkanım bu güzel açıklamalarından dolayı bir alkış alalım kendisine. Çok teşekkür ederiz. Bu aslında sadece bu bölgenin değil, Türkiye'nin problemi. O nedenle bir an önce çiftçilerin bunu meslek olarak görebilmeli, kredi borçlarını ödeyebilmeleri için hak ettikleri parayı, fazla değil, hak ettikleri parayı kazanması lazım. Hakkından daha az para verilirse zaten bu meslekte Türkiye'de Bayındır'da olduğu gibi zor durumlarda kalacak ve yine yeni krizler kapıda.
Ben burada
Ben geçen gün biriyle görüştüm. Dedi ki ya dedi müdürüm dedi 3 ton dedi buğdayı dedi söylemiyorum şimdi X ticaretine veriyorum dedi zahireciye. 2 ton dedi hazır yem alıyorum dedi. <laughs> 1,5 ton dedi şey alıyorum dedi. Yani 60-70 liraya kilosunu satıyor buğdayını, 1 liraya geri alıyor. Hayvan için. Sunum bitmiştir.
Şimdi aslında burada çok güzel bir şey ortaya çıktı. İlk amaç neydi? Kazançlı hayvancılık için yapılması gerekenlerdi. Devamlı öğrenmemiz gerekiyor. Ben o konuda çok değerli müdürüme ve buradaki veteriner arkadaşlara teşekkür ediyorum. Siz her perşembe zaten gidiyorsunuz. Bir de bunlar hazır program olarak ellerinde de var. Buraya gelmeyenler de benim ricam, gelmeyenlere de sizin burada öğrendiğiniz şu rasyonları dağıtmanız. Çünkü o çok önemli. Yani buraya gelen 20 kişi belki de bu bölgedeki birçok köydeki insana faydası olacak. Neden derseniz ben Ahmet abiye bir alkış rica ediyorum.
Kendisini de buraya almak istiyorum. Şöyle gelirse. Neden alkış rica ediyorum? Çünkü biz Kırmızı Et Üreticiler Birliği'ni kurarken çok güzel hedeflerimiz var. Bu hedeflerimizden bir tanesi de kendimizin kazançlı hayvan yapabilmesi için bu toplantıların yapılmasıydı. Kurum aşamasında Ahmet abi kurucu üyelerimizden. Yani ilk önce ortada Kırmızı Et Üreticiler diye bir şey yoktu. Biz köylere gittiğimizde bazı arkadaşlarımız ya nasıl olur kafasında varken Ahmet abi iyi bir hayvancı olduğu için tamam dedi, ben böyle bir şey varsa varım dedi. Bugün buraya getirmemizin sebebi de arkadaşlarım çok güzel şeyler anlattı ama Ahmet abi asıl açık besicilik yapıyor. Ve açık besicilikte de ben geçen hafta Kuşadası'ndaydım. Orada üniversiteden çok değerli profesörler çok güzel şeyler anlattı. Ama ben profesörlerin anlattığını, bu kısmı keseceğiz onlar duymasın diye, buradaki arkadaşlarımın anlattığından daha fazla anlamam. Çünkü buradaki arkadaşlarımız sizlerin içinde olduğu için, hayvancılığı sizin nasıl yaptığınızı bildiği için size göre anlattı. Orada tamamen tıbbi terimler, üniversite öğrencilerine anlattıkları gibi bir anlatım vardı. Ve yem rasyonu ya da başka bir şey derken bizim kullandığımız şeyleri değil de Amerika'da kullanılan, başka ülkelerde kullanılan, Hollanda'da kullanılanlar anlatıldı.